Merhaba arkadaşlar, ben Furkan.
Ben de Mert.
Bugün sizlerle bir nokta yedi nokta iki oynuyoruz. Tutun. Bu ne la?
Tut tut. Mal. Mal herif. Bana bak. Ama burada ne var?
Dünya var.
Dünya. Bunlar
Abi burada niye tohumların işi var?
ne?
Ha, koyun var.
Adamsın.
Kolay.
Of, bilgisayar çok, çok kötü kastı. Çok kötü.
Ya oğlum sesini kasıyorsun ya.
Vaa!
Dur abi ya. Dur, senin sesin gelmez şimdi, uğraşamam ben ona.
Şimdi
Sesi kapatsana.
sesi kıssana abi sen.
Ana benden varmış.
Oha.
Ha yok senden. Benimkiler kapalı.
Hadi hadi.
Bende bir yün var. Sende kaç tane? Ana.
Beni de biliyor.
Bir durur musun?
Ne oldu lan?
Du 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 du.
Vay.
Du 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 du.
Hadi kes şunları hadi. Git sen ağaç kes, ben bunları keserim.
Ben ağaç kesiyorum.
Dur dur dur.
Mert yere yün düştü. La yere yün düştü.
Görmüyorum oğlum.
Al.
Sen almayı dene o zaman.
Ya sen kesmiyorsun.
Ve çok kasıyor, farkında mıyım?
Biliyorum.
Kaç tane var sende ki?
Abi şu an bir dakika oldu demedin deme.
Bence. Abi çok lag var.
bir yedi ikide çok değişik şeyler yapabilir, yapabilirdik ama böyle hani şey dünyası falan vardı ya.
Hı hı.
Eğlence dünyası.
Eğlence değil.
Eğlence.
Adam kıyasladı ya.
Bugün sizin için güzel bir ev yapacağım.
Neden ev?
Çünkü evdir yani. Ev ev bizim hayat kaynağımız. Şey yapayım sana kılıç. Ben kalan balta yapacağım.
Ne yazık ki beş tane yün oldu. Ne yazık ki. Oğlum bana kazma yap yeter.
Sen direkt madene mi ineceksin?
Hayır, şurada taşlar var, onları kazacağım.
Al.
Uçtular.
Attım. Yünleri ver de ben de onları şimdi yapayım. Meşale.
Yünlerle meşale.
Ay <laughs> meşale.
Çok güzel bir şey. Yünlerle meşale yapıyoruz arkadaşlar.
Maalesef odunumuz kalmamıştır ve bir tane olmuştur. O da benimdir. Senin mi?
Ya oğlum git odun kaz o zaman.
Bak videoyu durdurasım var ama durdurmak istemiyorum. <laughs> Söyleyeyim ha.
Durdurmak yok. Bu videoda durdurmak olmayacak.
Tamam. Tamam.
Bence ilk video yirmi dakikada bitirelim. yirminci dakikada.
yirmi dakika olabilir.
Bir de bir nokta altı nokta ikiyi bırakıyoruz.
Yatak iki tane yaptım yatak. bir altı iki gitti, bu akıllı sildi. Abi bir yedi ikiye başlarız diye.
Çünkü
Güzel de yerde oluyor. Buraya direkt ev yapsak iyi olur Mert. Çünkü serveri açık bıraktın, akşam oluyor.
yok oğlum. Bir şey diyeceğim ama kızmayın beyler.
Daha sabah mı? Hı.
Servere video başlattığım zaman ben gittim tam set bir yaptım.
<laughs>
Ne yani oğlum, hemen de akşam mı başlasın oyun?
Tamam abi. Köy bulabiliriz burada belki.
Köy. Köy yani önemli değil oğlum.
Oğlum ağaçta direkt ağaç kırılır la.
Ağaç da direkt ağaç kırılır. Nasıl oluyor o iş?
Yok ağaçta direkt değil.
Aa bir şey diyeceğim. Daha demin baltayı almıştın ama balta burada gözüküyor.
Biraz bağır. Ben de bağırayım.
Var.
Dur ya. Geliyor mu?
Beş.
Bak şu yandan da bakalım ha, ses gelmiyorsa.
Beş. Hey.
E Coş versene konuş.
Tamam.
Biraz da bağır. Bağır biraz. Ya bak yandan bakıyorum Mert.
Bağırdım.
Çok az geliyor.
Eee.
Şu an ses az gelebilir çünkü biz bağırmıyoruz.
Çünkü ilk video.
Dur. Sen yakınlaşarak oynayabilir misin? Böyle yapıyorum. Şöyle. Tamam.
Sen bağır yeter.
Ben ba- sen bağır yeter. Ben niye bağırıyorum ki? Ne oldu?
Yok mu? Kazmam kırıldı. Hem de bir kömür bulamadan kazmam kırıldı.
Ya taş kır yeter abi. Taştan eşya yapalım yeter. E, şu an dört dakika oldu.
Ben kömür. Ya tamam. Tamam, ilk kez bir şey öğrendin, tamam, onu da içine etme yani.
Ya tamam. Şu biraz da bağır lütfen.
Neredesin? Bana kılıç yap kanka, şu inekleri.
Ya bağır bağır ya.
İnekleri kesmeye gideceğim, bana kılıç yap. Arkana bak.
Sen kimsin lan? Herobrine sanan, kendine Herobrine sanan adam.
Al lan şu taşları istiyorsan.
Kılıç mı yapayım?
Evet.
As taşları.
Aç, aç taşları.
At taşları.
Aç taşları. Sizin ikin. Saldırı zamanı diyor ama ben ben hiç ben saldıracağım abi ya.
Ya şu P V P niye açmıyorsun?
Ya beni vurdu mu?
Ben atmayayım mıyım?
Hayır, kimse yapma yap.
Bak şu yandan sesi duyuyorum. İnşallah şu kadar iyidir yani. Şu kadar ses Mert. Bak şu kadar çıkıyor. Annesi şu kadar.
Ben inek, lan daha deminki inekler nerede?
Abi şurada ya inekler. İnekler şurada bak. İki tane falan var.
Uf, uçuyorum.
Ben evi yapmaya başlayayım mı?
Başta. İlk küçük bir ev yapalım, sonra büyütürüz. Büyütür.
Zaten
Aa kömür buldum ya. Ben hiç ya ben çok salağım ha. Gittim şurada bir tane yer vardı, ona kazdım. Şurada kömür varmış, haberim yok.
ilk bölüm ne yaparız?
İlk bölüm. Ne yapabiliriz?
Ne bileyim.
Abi şuradan ses gözüküyor ya. Sonra ben gidiyorum yanlış bir şey. Oğlum ben denizin içine girmişim, haberim yok. Bak mühürlüyor, bak mühürlüyor.
Mi.
Ana.
Mi. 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 Burada bayağı bir taş var. Dur ben de taş kazsam mı diye. Mert burada kömür var.
Görmedim onu işte.
Ben dümdüz bir alan buluyorum. Taşların yanında olacak bir yer olsun bari. Yemek var mı sende şu an?
Aa bak buldum bir tane dümdüz alan.
Yemek buldun mu yemek?
Kanka buluyorum şimdi.
Burada burada bayağı bir yemek.
T P'ne T P.
Burada yemek var.
Nasıl?
Aa bak şu ağaçları kessek var ya fena olur.
Bekle seni admin yapayım şuradan.
O P.
B.
Aa, tamam ben de buldum güzel bir yer. Hem de tam yanında lav ve su var. Çok işimize yarar. Bir O P ev.
Buldun mu admin?
Evet.
Adamsın. T P'len o zaman. Çünkü çok güzel bir yer.
Burada da lav vardı ama.
<coughs> Kanka et ister misin?
Evet.
Al o zaman.
Oğlum yemekte bana çok lazım olacak.
Kanka bana lazım değil değil mi? Ben koşuyorum burada, sen koşmuyorsun. Sen tek ev yapıyorsun.
Ben oğlum odun falan koyunca zaten çok fazla gitmiyor mu?
Burada da bir tane maden var, onu kazarız.
Üf, yanımdan sinek geçti.
Adamsın. Oraya bakma oğlum, belki oraya yanlıştır ya.
Emin misin?
Bu ne? Abi. Kan senin yüzüne tükürürüm. İnek gördüm. Aa tavuk gördüm.
Akşam oluyor.
Tamam o zaman ev yap. Ben yemek toplarım. Tek seni admin yaptım. Kendim yapmadım. Hep ben admin olacak diye bir şey yok. Ne yapacaksın oğlum? Vay beni admin yapamazsın. Vay canına. Adam. Ma.
İki kapı yapacağım. Birimizde biz ben çıkayım, birinde sen çık.
Ya tamam o. Uf, şuna bak. Maden inmek istemiyorum çünkü karnım aç.
Hadi gelsene şu evi yapalım. sekiz dakika olmuş, daha biraz daha uzun olacak değil mi?
Evet. yirmi beş dakika oldu. Daha da uzun olabilir. Bana egg. Kendime skin bulacağım ikinci bölüm.
Ne yapacağım söyleyeyim Mert.
He.
Böyle güzel olmuş. Bak alt şöyle odun olacak.
Tamam sen şu yeme ilk önce şeyi koysan olmaz mı?
Bak.
Yatakları. İlk önce bir uyuyak. Uyumak da mı yok? Oğlum şu parlak yapak.
Kome goma sayonara.
Ben de şimdi var ya hiç ekranın işi değil ha, biliyor musun?
Oğlum her açtığımda hep şey oluyor.
Hadi uyu uyu. Uyusana abi.
Abi bu ne ya?
Falan. Abi her şeyi sen kazanmışsın. Ben de tek envanter alma.
Şöyle yapsam acaba olur mu?
Ya abi şunu al şuradan. Ya taksan kulağına ya.
Ya oğlum yandan bakıyorum senin sesin gelmiyor.
Ya sen Bana
Mert! Şu şeyin üstüne ne yakışır?
bana çubuk yap, bana çubuk yap, bana çubuk yap, bana çubuk yap.
Şunun üstüne ne yakışır? Odun kes odun abi, sen de odun kes.
Abi ya hep ben odun keseceğim.
Ben kesiyorum hep.
Ben belki maden ineceğim. Kö Oğlum sen meşale istemiyor musun eve?
Evet.
O zaman bana çubuk yap vermem lazım.
Bana da şey lazım şu an.
Ne? Yemek.
Hayır, hayır yemek değil. Odun. Ben keserim. Tamam. Gel.
Ben gidiyorum odun kesmeye.
Aa bende çubuk var mı zaten? Çocuğumun yağma.
Kesin aa.
Kömür var mı sende?
Lan oğlum gideceğim alacağım işte, al sana üç tane. Neyse altı tane yap. Ver şunları, tamam ver ya.
Ne yapacağım?
Ver tamam ver ver.
Pikas mı?
Hı.
Tamam çubuğu sana verdim ver. Sen şey yapacağını demiştin ya.
Bak şu al sen yemek iki tane, bana bir tane yemek la yeter.
Bir tanesi benim mi şu?
Evet. Al, al, al. İstiyorsan bana verebilirsin yani. Aynen ver ya. Hemen taş kırılır içinden. Versene pickaxe.
Şimdi kullanmıyorum zaten, ben şu an evi yapacağım.
Sen baltayla git odun topla.
Abi şu an çok durdurasım var.
Neden?
Ne bileyim.
Neden durdur? Durdurunca ne oluyor?
Ne bileyim. Bence şu ilk bölüm kısa olsun. Yüklemesi kısa olsun ki on dakika falan olsun. Şu an on bir dakika olmuş.
Ee, sonra ne olmuş?
İkinci bölümde daha otuz dakikalık falan yapmayı düşünüyoruz.
Aa, çok iyi yer buldum. Ama tabii ki olabilir.
Olabilir mi?
Ama bak yirmi dakika olsun yani öyle.
Ama işte yüklemesi uzun sürüyor ya.
Sürsün.
Bana da direkt kapattıkları için. Ve bu arada belki video gelebilir çünkü biz, bize de sınav başladı artık, değil mi yani? <laughs>
Gelebilir ama bize sınav başladı.
Bize de sınav başladı hadi.
Diyorsun ki video gelebilir diyorsun.
Ay video gelemeyebilir. Okuldan daha yeni geldim ya.
Kafan karışmış senin.
Oha, öküz gibi ses çıktı ha.
Oğlum sen de şuna bakma bak. Kap o.
Ya bak ses mes falan gelmezse senin suçun ha.
Hoparlörü atsınlar hoparlörü.
Olabilir mi? Şöyle yapayım o zaman. Ben biraz sesi açayım.
He sonra.
Onun sesi gelsin bizim yerimize.
Ya abi. Allah ya.
Anladım.
Oo yirmi dokuz tane kömürüm var. Tabi senin yok, sen eziksin. O tek attım.
Taş var mı?
Evet.
Biraz versene.
Tamam bekle şurada kömürleri toplayayım.
Ama bu bir yedi iki baya güzel olmuş ha. Yeni biyomlar falan eklendi ya. Şu an ne biyomundayız? Değişik bir şeydir belki. Ne biyomu? Plains.
Nerede yazıyor lan o?
Bak L C mi ne yazıyor ya. Abi ne yapacağız söyleyeyim mi?
Ne yapacağız?
Nasıl mı söyleyeyim? Biz X'e basıyor, bakıyoruz ya.
Ha.
T P'lenmede. iki yüz on yedi sonra da bir şey bırakıp yetmiş yazarsak sanırım oraya gidiyoruz.
Hadi dene bakalım.
Ya lan. Sen eve gitmen lazım ama. Şu an evi kaybettim ama.
Aferin.
Yok lan. Ama bulabilirsen çok güzel olacak.
Aman abi. Çok kasıyor ya.
Alışır da. Allah. <laughs> Diyorsun. Ya tamam çok kötüymüş bu ne ya?
Lan. Yere düştüm var ya şu. Sen bittin oğlum.
Bu ne oğlum? Du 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 nı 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 diye ses geliyor.
Oğlum sen benim tarafıma gelmişsin ya. Okan aklındayım, neredesin? Bak bak nereye gitti? Bize ev şu dümdüz gitti orada. Oğlum sen beni görmedin mi?
Ben nereye gidiyordum? Nerede? Mert'e size şarkısı PwnageGaming. PwnageGaming. Abi on üç dakika oldu.
Tamam abi bir ev yapalım önce bir ya. Sen de ne bir video meraklısın ya.
Beyler bu uzatmaya çalışıyor ya. <laughs> Çok video sekesi var onun.
Ya hani
Abi bulamadım ya. Açtım da yok öleceğim.
açtı. Snickers. Açtım yok.
Abi bir bir açlık şeyim kaldı kutum.
Oo. Bir açtık şu kutum kaldı. O zaman evi bul. Aa evi bulmuşsun. Oğlum git orada bir şey topla işte ya.
Ya alacaktım yerden sen geldin.
Bir şey o zaman keep envanter'ı yap.
Yapamam mı?
Yap yap. Yap. Tek sanki biz yapıyoruz. Oğlum ben inek fabrikası bulmuşum.
Şöyle Mert şöyle yapacağım bak. Set home yapacağım.
E ya.
Ya set home olmuyor mu?
Ama tek şeyde oluyordu.
Hayır hayır bunda da oluyor da.
Oğlum ilk kez ilk bölüme başladığımda var ya, kömür çok buldum lan.
Kaç tane?
kırk dokuz tane. Şurada da altmış dört var bir tane. altmış dört.
Oha.
Yok lan yok, yalan. Tek kırk dokuz tane var.
Tam yetti. Yeah. Ama üstüne böyle güzel bir odun gerekiyor.
Çok yemek gelebilir altmış dört.
Yemek lazım bana.
Öl git. Geber.
E, evi kaybederim.
Oğlum.
He yok la zaten evde de. Desem ama hile olur ama.
Ya kill. Kill ile değil ki oğlum. Admin olmayanlar da kill yazınca. Oha, dünyadan aşağı inmiş adam.
<laughs> Dünyadan aşağı düşen adam. Başlığı da bu olsun. Aşağı, dünyadan aşağı düşen adam.
Herkese söylemek zorunda mısın abi? Allah Allah ya.
<laughs> Neyi sordum ki?
Artık videoyu ben çekeceğim beyler.
Ama çekmiyor ki işte akıllı. Diyor ki sen laptopa geç, ben bilgisayarda oynayayım. Ya kalmıyorsa sana ne?
Bu video olmazsa seni döveceğimi biliyorsun değil mi dostum?
Bilmiyorum. Şimdi bence burada videoyu bitirelim çünkü on altı dakika.
Hayır!
Ya bağırma ya.
Önce evimizi düzgün yapalım, sonra meşale koyalım, sonra meşale bitince de meşale bitince de meşale olsun. Kaç tane yemeğim var biliyor musun?
Kaç?
otuz üç tane.
Ya oğlum versene. Kömür mü? Kesin o kömürdür.
Hayır, elli altı tane kömür var. Şimdi altmış dörtlük olacak. Sonra otuz üç tane yemek var. Sonra yirmi beş tane deri var. Deriyle zırh yapacağım.
Hı.
Sonra işte fırın yapacağız daha. Daha diamond bulacağız. Sonra hmm, sonra ne yaparız? Bilmiyorum işte, bakarız.
End'e gideriz.
Yani üçüncü bölümde end'e gideceğiz biz.
Beyler kesin tek sesim benim, kesin benim tek sesim geliyor. Onu söyleyeyim ben. Ödümüzü çekiyorum.
Ya abi şansa bak ya. Abi ilk kez böyle kömürüm çok oldu.
Ne oldu?
Kaç tane kömür var biliyor musun?
Kaç?
altmış üç tane. Bir baktım önümde bir daha bir tane daha on tane falan kömür var.
Yani altmış dörtlük onluk mu ne?
altmış dört var. Şimdi altmış dört oldu. altmış dört.
Kanka şu an ev kötü olacak ama evin çatısını yapınca güzel olabilir.
Şimdi çok kötü olacak. Onunla mı yapacağım çatısını ya?
Hayır çatısını.
Yeni gelen ağaç var mı hiç?
Var.
Var mı?
Dark Oak Wood, bir de
Hı? Bir tane değişik böyle güzel vardı, ben biliyorum.
bir tane pembe vardı. Abi bunun da çok lag oluyor, bug oluyor, bug oluyor, bug oluyor. Bence burada videoyu bitirelim bence.
Aynen değil mi? Çok lag oluyor. Ben ineği kesiyorum.
on sekiz dakika oldu.
Bekle, evimize gidelim.
Ya oğlum dedin zaten yirmi dakika oldu zaten ya.
Bekle, bilgisayar çok kastı. Bilgisayar öldü o derece. Tamam geliyorum. Epeleniyorum sana.
Bana niye T P'liyorsun? Ben evde miyim?
Ya bir şey olmaz, eve gideriz.
Nerede ev?
Hadi eve gidiyoruz.
Ev nerede?
Ay ya sen de be evi kaybetme be. O zaman video biteceğine göre, oha lan ben de ayakta havada uçuyorum. Ayakta uçuyorum lafa bak.
Buldum ev kanka. Aa, var mı orada elmas? Ona göre gideriz. Abi sen evi, evi kaybetme ya.
Koşmuyor bak, yine koşmuyor.
Al al, yemek mi istiyorsun?
Evet.
Al. Bir, iki, üç, dört.
Ya.
Al.
Ver işte be. Baya ver ya. Yemek keyfe.
E, ev. İlla ev ben bulayım. Galiba buldum evi. Evet oldu. Yok lan, bulamamışım. Ya ben bir şey düşünüyorum ama ev yapmamıza gerek yok aslında.
Yok, gerek var. Ne yapacağız? Köylülere mi gideceğiz?
Hayır, köylü değil ki. Bak mesela şurada ma maden gibi yer var ya şurada, beni görüyor musun?
Ha, oraya kazacağız, sonra da oraya ev.
Aynen, en iyisi öyle değil mi ya?
Çok küçücük dar ev oluyor.
Ya büyütemiyor musun?
Ha, daracık daracık sokaklar var orada.
Tamam, sen öyle geber pis.
Hile mi yap? Ya. Ödüm sekil diyorum.
Görüyorum size T P'leniyorum. Hep T P A yazıyorum ya.
<laughs> T P A ne?
Oğlum bazı serverlerde öyle oluyor.
Değil mi? bir, iki, üç, üç, şöyle. Onu şöyle. Ona da.
Ben şu evin düzenini yapayım az. Sonra
İç dekorasyon Mert'in beyler.
şu şunu kes, şunu kes, şunu kes.
Burada videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. yirmi dakika oldu.
Evet, hemen şu evin az düzenini yapalım.
Ee, çok e, çok uzun olmasın diye biz e, evi videoda değil de kendimiz böyle hemen yaparız.
Az evin düzenini yapayım. Hayır yapmayız, bence yapmayız.
Ya, sanki inanmayacaklar ya.
Bence videoda olsun, daha güzel olsun, değil mi? Ben.
Abi çok uzuyor ama ya.
Uzasın.
Daha bizim işlerimiz var hacı.
İşini var ya, işine başlatma. Bir videonun daha sonuna geldik.
Bitti mi?
Evet, bir sandık yap bitsin. Ben sandık yapacağım. Ben sandık yapacağım. Sandık benim işim.
İ iki tane yapalım.
Yok, üç tane yap. Hayır, ver şunu, sandıklar benim işim.
Verdim ya arkanda.
Nerede ya? Sandık benim işim. Bir sandık yapacağım ki var ya, inanamayacaksınız. Hayatınızda öyle bir sandık görmeyeceğiniz.
Çok büyük mü olacak? Ne olacak? Ha?
Bu bana giyimi.
Dur bir dakika, atsana bir. Bir şey deneyeceğim. Bir atsana. Dur dur.
Ya abi nasıl bir ya nasıl bir dengesizsin ya?
<laughs> Kapa şimdi. <laughs>
Ya beyler, daha video çekmemeye karar verdik biz. Uuu, çok güzel bir yatak oldu. Furkan yatakla bak be, ne güzel. Sandığa koyalım.
Ben ya şöyle yapak bak, dur. Bekle. Bir dur. Şöyle şöyle olur mu bak.
Abi Tamam öyle yap, ver o zaman.
<laughs> Ayaklarını tutursan döverim seni.
Şimdi bunu mu demek istiyorsun? Ay yanlış yaptım.
Şimdi videoyu bitiriyorum arkadaşlar.
Bunu ne demek istiyorsun? Seni burada kapatırım işte.
Hayır.
Bekle oğlum ya, şu kömürleri sandığa koyayım.
Dur doğru düzgün yap şunu.
Tamam şu arkaya koy işte. Şu yemeği ısıtsana be. Isıtsana şu yemeği be.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Bekle!
Ya! Nasıl?
Bir düzeni mi koruyayım ben?
Ben de belimi alır kaçarım. Du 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 du.
Hadi.
Video bitiriyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve hoşça kalın.